Uy havar, yangınlar, kahpe fakları, korku çığları, veyrin selleri, aç yırtıcılar, suyu zehir bıçaklar ortasındasın. Bir cana, bir başa kalmışsın vay vay. Pusatsız, duldasız üryan, bir cana, bir de başa. Seher vakti leylim leylim, cellat nişangahlar aynasındasın. Oy sevmişem ben seni. Üsküdar'dan bu yan, lo kimin yurdu? He canım. Çiçek dağı kıtlık kıran, gül açmaz, çağla dökmez. Vurur alnımın şakına, vurur çakmak taşı kayalıklarıyla küfrünü medetsiz Munzur. Şahmurat suyu kan akar ve ben şairim. Namus işçisiyim yani, yürek işçisi. Korkusuz, pazarlıksız külelenmemiş. Ne salkım bir bakış resmin çekeyim, ne kınsız bir rüzgar mısra dökeyim. Oy sevmişem ben seni. Ve sen daha demincek, yıllar da geçse demincek, bıçkılanmış dal gibi ayrı düştüğüm, ömrümün sebebi, ustam, sevgilim, yaram derine gitmiş. Fitil tutmaz bilirim ama hesap dağlardadır, umut dağlarla. Düşün uzay çağında bir ayağımız, ham çarık kıl çorapta olsa da biri. Düşün olasılık atom fiziği ve bizi biz eden amansız sevda, atıp bir kıyıya iki zamanı, yarının çocukları gülleri için koymuş postasını, görmüş restini. He canım, sen getir üstünü. Uy havar, Muhammed İsa aşkına, yattığın ranza aşkına, de ey dağları neden Ferhat'ın gürzü, benim de boş yanım hancer yalımı ve zulam da kan ter içinde asi, he desem koparacak dizginlerini, yedi veren gül kardeşi bir arzu. Oy sevmişem ben seni.